Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere M S I Optix M A G iki yüz kırk yedi Q R F oyuncu monitörünü inceleyeceğim arkadaşlar. Her anı en net şekilde görerek oyunun kurallarını yeniden yazmaya ne dersin? H D R desteği ve gece görüşü gibi özellikleri üzerinde barındıran bu monitör, oyuncuların göz bebeği olmayı başardı. M S I, göz sağlığını en ön planda tutarak en doğru renkleri verebilen monitörü mükemmel uyum için tasarladı. Oyun oynarken sizi olabildiğince rahat ettirebilmek için tasarlanan bu monitörün teknik özelliklerine baktığımızda Nvidia G-Sync desteği, yüz altmış beş hertz mükemmel yenileme hızı ve bir milisaniye G T C yanıt süresiyle Rapid I P S ekrana sahip M S I'nin ödüllere doyamayan profesyonel oyuncu monitörü Mert Kuşkapan incelemesinde. Videoya başlamadan önce size çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğenip ve yorum yapan beş kişiye Monster Hunter Rise oyununu hediye ediyorum. Sizlere vereceğim hediye keyini Steam'e girdiğinizde oyun otomatik olarak koleksiyonunuza ekleniyor ve ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey videonun açıklamalar kısmında bulunan linke tıklamak, videoyu beğenmek, yorumlar kısmına ise katılmak istiyorum deyip mail adresinizi yazmak arkadaşlar. İlk olarak şöyle linkimize baktığımızda bize diyor ki on iki Ocak ile on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında seçili M S I ürünlerini aldığınızda bu oyunun hediye key'ine sahip olabiliyorsunuz. Eğer bu tarihler arasında bir M S I ürünü aldıysanız ve bunu direkt buradan beyan ettiğinizde size hediye oyun key'ini gönderebiliyor. Şu anda iki bin dokuz yüz altmış adet oyun key'i kalmış. Biraz acele etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha aşağı indiğimizde hangi modellerdeki M S I ürünlerini alırsanız bu oyuna sahip olabileceğiniz gözüküyor. Eğer Gaming Desktop alırsanız Aegis, Trident ve Infince gibi çeşitli serileri görebiliyorsunuz. Gaming monitör alırsanız M P G ve Max serisinden hangilerini aldığınızda bu key'i almaya hakkınız olabileceğini görebiliyorsunuz. P C bileşenlerine baktığımızda Z altı yüz doksan anakart, B altı yüz altmış anakart, sıvı soğutma, güç kaynağı gibi çeşitli seçenekleri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ürünü aldınız ama key'i nasıl talep edeceksiniz? Burada nasıl talep edeceğiniz hakkında bilgiler paylaşılmış. Videonun açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak siz de talebinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yine detaylar bu sayfada yer almış oluyor. Hadi bakalım, umarım aranızdan beş şanslı kişiye bir önce şu key'leri paylaşırız. Bu monitörü yaklaşık olarak iki aydır kullanıyorum ve oldukça memnunum. Bu monitör üzerindeki bahsedeceğim şeyler de Genellikle kendi yorumlarımı katacağım. Bir nevi uzun kullanım videosu gibi olmuş olacak arkadaşlar. Bu monitör oyuncu monitörü fakat yazılımcıların ve grafikerlerin de dikkatini çekmiş durumda. Ben şahsen her alanda bu monitörün renklerini, performansını ciddi oranda sevdim arkadaşlar. Monitörümüzün tasarımsal özelliklerine bakacak olursak siz bu monitörü yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz ve hatta bunu pivot moda çevirebiliyorsunuz. Normalde bir monitörü yükseltmek veya alçaltmak için altına kutular vesaire falan filan konulur ya, ya da koltuğunuzu ayarlamanız gerekir ya, böyle bir durumla karşılaşmıyorsunuz. Bu monitör asansörlü olduğu için siz yukarı aşağı rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Bu gerçekten de çok büyük bir lüks anlamına denk geliyor. Siz yarın öbür gün bu monitörün yanına ikinci bir monitör vesaire koyduğunuzda çerçeveleri çok ince olduğu için direkt onu genişletebiliyor ve adeta çerçevesizmiş gibi bir tasarımla karşılaşabiliyorsunuz. Ben bunun yanına başka bir monitör de koydum ve çok güzel bir görüntü elde edebiliyorum. Monitörümüzün üzerinde çok güzel bir ayak var arkadaşlar. Bu ayak siz o monitörü hareket ettirirken, ayarlarken vesaire gerçekten de ben buradayım diyor. Bazı monitörlerin ayakları öyle bir hal ki hani adı ayak olsun gibi olabiliyor. Fakat burada M S I mühendisleri çok güzel bir tasarımla bunu oturtmuş vaziyette. Monitörün arka tarafına baktığımızda ise bir adet joystick'imiz var. Bu joystick üzerinden siz monitörün ayarlarını tek bir tuşla rahat rahat yapabiliyorsunuz. Ve hatta ben bu ayarları yapamam diyorsanız da monitörümüzün Gaming O S D iki nokta sıfır isimli yazılımını indirip de bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Monitörle bilgisayar arasında bir U S B kablosu takıyorsunuz ve bilgisayarınız üzerinden monitörünüzün ayarlarını herhangi bir tuşa basmadan rahat rahat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özellik de gerçekten de müthiş. Monitörün arka tarafında bir R G B aydınlatma var. M S I MyStick destekliyor. M S I Center üzerinden siz onun renklerini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, kasanızın aydınlatması, sıvı soğutmanız, daha sonrasında klavye mouse'unuz vesaire ve hatta monitörünüz hepsi ortak bir ışık şovu yapabiliyor. Monitörümüzün giriş çıkış portlarına baktığımızda ise U S B portu üzerinden bir hub'ı dönüştürebiliyorsunuz. Yani bilgisayarınıza bir tane kablo gidiyor. Siz bu monitör üzerindeki bulunan U S B portlarını istediğinizi takabiliyorsunuz. İsterseniz bir flash bellek takın, isterseniz bir webcam takın. Bilgisayarınıza ikinci bir kablo götürmek zorunda değilsiniz. U S B portları da oldukça hızlı vaziyette çalışıyor. Monitörümüzün üzerinde H D M I portlarımız ve display portlarımız bulunuyor. Display portu üzerinden iki buçuk K'lık görüntüyü rahat rahat aktarabiliyorsunuz. H D M I üzerinden de aktarabiliyorsunuz ama yüz altmış beş hertz'e ben çıkaramadım. Ya galiba bunu desteklemiyor ya da benim ekran kartı yazılımında bir problem var. Ama ben DisplayPort ile genellikle bağladığım için oldukça rahatım. Monitörümüzün üzerinde bir Type-C portu var. Type-C portu üzerinden siz dilerseniz cep telefonunuza vesaire takıp da oradaki görüntüyü de aktarabilme şansına sahipsiniz. Bunu da sizlere belirteyim. Monitörde K V M keşke olsaydı ama bu bir ofis tarafında çalışabilecek bir monitör değil. Bu bir oyuncu monitörü. Haliyle oyuncunun K V M ile işi olmaz bence.
M S I monitörümüzün üzerinde VESA delikleri var. VESA delikleriyle siz kendiniz farklı bir ayakta takabilirsiniz. Tasarımıyla ve performansıyla ödül almış monitörümüzün teknik özelliklerine baktığımızda Rapid I P S panelle birlikte geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu panelimiz ise W Q H D yani iki K'lık ekran çözünürlüğüne sahip. iki K ekran çözünürlüğü beraberinde bizleri yüz altmış beş hertz yenileme ve bir milisaniyede G T G response time'ı getiriyor arkadaşlar. Böyle bir teknik özelliklere sahip olan monitörümüzde Nvidia G-Sync desteğinde olduğunu sizlere belirteyim. Rapid I P S panel sayesinde renkler gerçekten de çok güzel ve çok doğru bir şekilde sizlere yansıtıyor. Siz gerçekten de renkleri olması gerektiği gibi gördüğünüzde adeta o sahneye hapsoluyorsunuz. Bu Photoshop, Illustrator ve benzeri çeşitli grafik yazılımı kullanan kişiler için de bulunmayan bir nimet. Fakat bu monitör bunların hepsini rahat bir şekilde sağlıyor arkadaşlar. M S I monitörümüzün H D R performansı gerçekten de muazzam. Ve hatta Night Vision özelliği beni benden aldı. Oyunda karanlık sahnelerde sanki karanlık değilmiş gibi görüyorsunuz ve rakibinizi direkt alnının çatından çat diye vurabiliyorsunuz. Night Vision özelliğini de direkt ayarlar kısmından istediğiniz gibi kademe kademe ayarlayabilirsiniz. yüz yetmiş sekiz derece görüş açısına sahip olan monitörümüz kavisli değil arkadaşlar. Gerçi kavisli monitörleri de sizlere aratmıyor. Ben şahsen oyuna oldukça adapte olabiliyorum ve hatta bu monitörümüz yirmi yedi inç boyutunda. Eğer siz daha büyük bir monitör istiyorsanız daha farklı modellere bakabilirsiniz. M S I Optix Mag monitörümüz anti-flicker destekli arkadaşlar. Anti-flicker dediğimiz şey bu ışıktaki titreşmeleri, kıpraşmaları engelliyor. Bu da sizlere şunu katıyor arkadaşlar. Siz o kıpraşmaları, titreşmeleri göremiyorsunuz ama gözünüz yoruluyor. Gözünüz bunu hissediyor. E bu anti-flicker teknolojisi sayesinde bunu engelliyor ve siz daha az yorulmuş oluyorsunuz. Ve hatta mavi ışık koruması da var arkadaşlar. Bu mavi ışık koruması sayesinde siz ekstra bir yazılıma vesaire ihtiyaç duymadan direkt monitörünüzün özelliğiyle bunu aktifleştirebiliyor ve gözünüzü daha fazla koruyabiliyorsunuz. Mavi ışık koruması genellikle bilgisayar başında saatlerce browser'da bir iş yaparken falan benim gerçekten de işime yarıyor arkadaşlar. Gözüm artık daha az yorulmuş oluyor. Blue Light Reduction sayesinde renklerimiz gerçekten de çok iyi ve hatta mavi ışık olabilecek kısımlar olabildiğince daraltılmış vaziyette. Sizlerden şöyle bir şey duyuyorum arkadaşlar. Ben mavi görmüyorum, mavi nasıl rahatsız edebilir diye ama renkler arasındaki o mavi ışık insanı mahvediyor arkadaşlar. Mahvediyor. Şimdi dilerseniz böylesine devasa monitörde oyun nasıl oynanıyor bir de onu görelim. Sizlere hediye edeceğim oyun üzerinden bir oyun testi yapmayı uygun gördüm. Hem de bu oyunda detaylarının çok iyi olduğunu söylüyorlar. Option menüsüne geliyorum ve Display'e geliyorum. Görüntü ayarlarımız gördüğünüz gibi High'da ve iki K ekran çözünürlüğümüz var. Monitörümüz yüz altmış beş hertz. Burada H D R özelliği de açılabiliyormuş. Ben H D R açarsam kamerada düzgün göremeyebilirsiniz görüntüyü. O yüzden şu an böyle bırakıyorum.
Burada gördüğünüz gibi ayarlarımızın hepsi full. Launch'a geldiğimde sadece İngilizce desteği var. Türkçe dil desteğini burada göremiyorsunuz. Mesela Monster Hunter Rise Launcher, Japonya ve İngilizce olmak üzere iki farklı voice'imiz var. Dillerde de yine gördüğünüz gibi bir sürü dil seçenekleri var ama Türkçe yok. Biz de global dili kullanacağız. Oyunumuza başlıyoruz. Benden bir profil oluşturmamı istiyor. Type bir dedim. Hemen şöyle bakalım. Güzel type'larımız varmış. Şöyle yakışıklı bir abi yapalım kendimize. Wow, bu daha da iyi. Bir sonrakine geleceğiz. Burada yüzle alakalı çeşitli ayarlamaları A'dan Z'ye yapabiliyorsunuz. Kıyafetle alakalı falan filan da. Ben buralarda çok fazla vakit geçirmek istemiyorum. Direkt random yapıyorum bütün her şeyi. Evet. Mert diye oluşturduk. Gördüğünüz gibi oyunumuz açılsın bakalım. Aa, oluşturduğumuz profillere göre bakın bir kişiyi oluşturduk. Sonra da işte burada bir hayvan oluşturduk. Ne deniyor buna bilmiyorum. Bir de burada küçük bir <laughs> şaheser oluşturduk. Vay.
Dear. Looks like we've been caught in the act, Minoto. Quite disappointing, Hino.
Abi görüntü gerçekten de çok tatlı gözüküyor ama otuz F P S nedense.
I really don't see how anyone could have noticed us. It was a perfect display still.
Galiba video olduğu için böyle.
That's why we...
Evet, şu anda oyunumuz başladı. yüz on beş F P S'lerde görüntüyü görebiliriz ve oldukça net. Bu bana küçüklükten kalma bir oyunu hatırlattı. Ee, Metin iki falan filan oynardık. Onlara biraz benziyor template'i. Ha, ben gidince beni takip ediyorlar. Evet. M bir ile M iki. Vay. W A S D Shift diyor. Mesela şöyle gidersem ne olacak? Mesela F dedim. Konuşmak için F'ye basmak lazım. Talk diyor. İçeriye gidemiyoruz. Burada da bir şey yok.
Şurada ne güzel depocu falan filan vardı. Hey gibi hey. Marketinize falan filan buradan yine pazar yeri zaten görebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ben de yeni yeni çözüyorum sizlerle birlikte bu oyunu. Ama güzele benziyor. Giriş yasak diyor burada. Vay! Çözdüm. Abi çok iyi. Görüntü zaten akıyor. Sistem kullanımımıza baktığımızda da yüzde elli sekiz civarında bir G P U tüketimi var.
Come on.
Şuraya baksanıza ya. Bizim diğer arkadaş da bak koşa koşa geliyor. Ah be. Abi oyun bak güzel bir oyuna benziyor. Ben beğendim. Tatlı bir ambiyansı var. Neyse. Bunun devamını artık sizler oynarsınız. Hadi bakalım. M S I Optix M A G iki yüz kırk yedi Q R F monitörü sizlerle birlikte inceledik arkadaşlar. Ben şahsen bu monitörü beğendim ve sizlerin de bu monitörü bir an önce tekno marketlerde veya gerçek hayatta deneyimlemenizi istiyorum. İnceleme videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.